Merhaba değerli izleyenler. İki hafta önce Yaban T V Haber Müdürümüz Teoman Erol'u Himalayalara doğru bir yolculuğa uğurlamıştık ve şu an kendisi yanımızda. Ben hemen kendisine sormak istiyorum. Teoman Bey, yolculuk nasıl geçti? Çıkış noktanız neresiydi? Nerelerden geçtiniz? Nasıl zorluklarla karşılaştınız? Bugün yanımızdasınız. İki haftalık bir tempo geçirdiniz. Bize bunlardan kısa kısa bahseder misiniz? Daha sonrasında zaten sorularım olacak ama ilk çıkış noktanızı öğreneyim ben.
Tamam. Ee, uğurladığınızda e, hatırlarsan böyle hiç sakalım yoktu. Sinek kaydı tıraş olarak evet gitmiştim. Böyle döndüm. Neden böyle döndüm? E, çünkü hem soğuktu, yüzümü korumak istedim. Hem de zaten o kadar sular o kadar soğuk ki köpürmesi de zaten yüksekte su köpürmüyor. O yüzden tıraş olamadık. Ee, böyle geldik. E, ama yarından sonra yine e, sinek kaydı tıraş olacağım. Seyahate gelince sizi uğurladınız. Biz buradan e, e, önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne Şarjah'a gittik. Oradan bindik ve Katmandu'ya indik. Yani Katmandu Nepal'in başkenti. Çok da güzel bir kent. Bir gün kaldıktan sonra Lukla denen e, bir kente gittik. Lukla e, Everest'e tırmananlar, tırmanacakların ilk durağı oluyor hemen hemen. E, dünyanın en tehlikeli havaalanı. üç yüz metre bir pisti var. Pist şöyle, yani uçaklar böyle iniyor. Kalkarken de böyle kalkmak zorunda. üç yüz metreden sonra uçurum. Onun karşısında dağlar. E, çok kaza almış. Zaten büyük uçak inemiyor. Küçük on sekiz yirmi kişilik küçük, küçük uçaklar var. E, onlarla onlar iniş ve kalkış yapabiliyor. Neyse biz işte Katmandu'dan Lukla'ya kırk beş dakikalık bir e, maceralı uçuştan sonra e, vardık. Şimdi Lukla'ya gittiğinizde önce etrafınızı şerpalar sarıyor. Şerpa dediğiniz e, hem rehber hem taşıyıcı hem e, size yol gösterici yani. E, neyse onlardan buluyorsunuz, e, pazarlık ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte base camp'e kadar çıkacağım falan filan. E, pazarlık sonucu biz de öyle bir şerpa kiraladık. Yüklerimizi yükledik. Çıkışımız öyle başladı. E, işte yaklaşık altı yedi gün çıktık. dört gün, üç buçuk dört günde de indik.
Şimdi e, bizde bir tabir vardır. Her çıkışın bir inişi var diye. E, hakikaten öyle mi oldu? Yani çıktınız ama gerçekten kolay inebildiniz mi?
Ya o tabiri e, ben de oraya gidinceye kadar hakikaten öyle olduğunu zannediyordum. Ama ne yazık ki <laughs> orada öyle olmadığını gördük. Çünkü çıkarken iniyorsunuz, inerken çıkıyorsunuz. Yani zannediyorsunuz ki tamam beş bin üç yüz elli metre base camp'e çıktım. Oh rahatladım. Ha öyle ine, inişimde çok rahatlayacağım. Ha öyle bir şey yok.
iki yüz metre iniyorsunuz, yüz metre çıkıyorsunuz. üç yüz metre iniyorsunuz, iki yüz metre çıkıyorsunuz. Yani inişiniz böyle oluyor. Çıkışınız da aynı şekilde. Çıkıyorsunuz, iniyorsunuz. Çıkıyorsunuz, iniyorsunuz. Yani e, her çıkışın bir inişi olmuyor. Olmadı ne yazık ki. O burada <laughs> pratikte kalmış oldu. E, orada onun gerçeğini göremedik. E, hakikaten de yorucu oldu. Biz o kadar zaman iniş çıkışta yüz yirmi kilometre yol yapmış olduk. Yani günde ortalama beş ile yedi buçuk saat arasında yürüyüş yapıyorduk.
Peki ne zorluklarla karşılaştınız o süreç içerisinde?
Şimdi zorluk, birkaç türlü zorluğu var bunun. Bir, vücudunuzun yükseğe dayanıklı olması lazım. Bunun için de tabii çok dikkatli olmanız lazım. Biz çünkü orada e, ne yazık ki e, bunu buna uymadıkları için hayatını kaybeden iki tane dağcıyı gö- gözlemledik. Sekiz kişi de acil helikopterle hastaneye kaldırıldı. Şimdi be, bizim tırmanış Namche Pazar'da, Namche Pazar diye bir yer var. Burası yaklaşık üç bin metre yükseklikte. E, bütün tırmanıcılar orada bir iki gün geçirmek zorunda. Aklimitasyon deniyor buna. Yani vücudun yüksekliğe uyum sağlama süreci. Evet, yani baktınız ki e, çok dengesiz şeyler oluyor. Tansiyonunuz düşüyor, mideniz bulanıyor, başınız ağrıyor. Bu tip komplikasyonlarla karşılaştığınız zaman hemen doktorların, uzmanların dediği hemen geri dön. Biz karşılaşmadık Allah'a şükür. O, o yüzden devam ettik. Devam ettik. Fakat dört bin metreden sonra e, örneğin bende şiddetli bir e, mide bulantısı hasıl oldu. Zaten yükseğe çıktığınız zaman e, programda da göreceksiniz konuşmam şeklinde. Çünkü nefes alamıyorsunuz. Yükseldikçe e, oksijen az. Dolayısıyla hem bunu bu yorgunluk veriyor, bir de tırmanış yorgunluk veriyor. Hakikaten e, biraz zorlandık. E, ama çok keyifliydi. Yani dünyanın zirvesinde, dünyanın en yüksek tepesinin altında poz vermek ya da işte yaban izleyicilere merhaba demek hakikaten çok keyifliydi benim için.
Şimdi e, konu birazcık değişmiş gibi olacak ama çok merak ediyorum. Ben görüntülerinizde gördüm. E, siz soluk soluğayken yanınızda bir taşıyıcı eşyalarla birlikte ve o kadar rahat görünüyordu ki e, hani sanırım üzerinde kırk beş kilodan fazla bir yük vardı. Sizinle birlikte o kadar yolu çıktı. E, siz nefes nefeseyken o gayet rahat, gayet alışmış bir şekilde devam ediyordu. Sizce sırrı nedir?
Ya onun sırrı o, o tip e, Nepal'de yaşayan bir et, etnik grup var. E, Tibet kökenli bunlar. Sherpa deniyor. E, daha çok Lukla'da yaşıyorlar. Katmandu'da da var. Zaten havaalanına indiğiniz zaman etrafınız bunlarla sarılıyor. Yani o insanlar o yörenin yüksekliğinde doğmuş, o yöreye özgü insanlar, e, inanılmaz dayanıklı. Yani boyu, boyuna bakıp da aldanmayın. Yani o sırtına buzdolabını koyuyor bir buçuk metrelik adam. dört bin beş yüz metreye çıkarıyor. Çünkü orada da yerleşim yerleri var. Dolayısıyla e, fizikle hiç ilgisi yok. Tamamen Genlerle ilgili yüksek yerlerde doğdukları için herhalde ciğerleri ona göre ayar şey ona göre kan basıncı.
Kondisyonları ona göre.
Tabii yani mesela bizim Şerpa'mız Rava diye bir çocuktu. Ee, yaklaşık bizim kırk kilo yükümüz vardı. İki arkadaş çıktık. İşte iki sırt çantasının yüküydü. Ee, hep gerisinde kaldık. Gitti o bizi bekledi, gitti bekledi. Çünkü dağ keçisi gibi tırmanıyor. Bizim öyle tırmanmamız mümkün değil. Ha, belki de benim dağcı arkadaşım var Celal, görüntülerde izleyeceksiniz. O tabii biraz daha benden hızlıydı ama ben tabii hem dağcılıktan çok fazla ilgim yok. Yani yeni yeni ilgilenmeye başladım. Bir de tabii yaşın verdiği bir şey vardı. Dolayısıyla en çok zorlanan yine ben oldum ama Şerpa hiç kimseye birinciliği kaptırmadı. Ne yazık ki, ne yazık ki demeyelim, oranın insanları, Şerpa dediğimiz insanlar hakikaten çok dayanıklı insanlar. Ve bizim ayağımızda mesela bende kar botu vardı. Yani su geçirmez, soğuk geçirmez bot vardı. Onların çoğu ya spor ayakkabı ya da parmak arası terlikle ta zirveye kadar gidiyorlar. Üşümüyorlar çünkü.
Alışmışlar tabii. Peki ben hemen e, başka bir konuya değinmek istiyorum. Buradan giderken yanınızda erzak götürdünüz. O erzak size ne kadar süre yetti? Orada e, erzak alımını nasıl gerçekleştirdiniz ya da neler yediniz, nelere dikkat ettiniz? Sizi orada etkileyen bir şeyler var mıydı?
Vardı şöyle, şimdi biz buradan hakikaten e, giderken e, kuru erzak özellikle götürdük. Nedir? E, daha çok bizi insanlara enerji verecek işte helvaydı, e, cevizli sucuktu, işte yağdı, peynirdi falan filan. Ama gördük ki hiç orada bunlara gerek yokmuş. E, boşu boşuna götürdük. Çünkü konakladığımız her yerde guest house dedikleri, e, yani konuk evi, misafir evi dedikleri yerlerde konaklıyorsunuz. E, orada her türlü yemek var. Ama tabii e, damak tadınıza uygun mu? Çoğu hayır. Dolayısıyla e, ben mesela en çok şey yedim işte, makarna yedim. Veya oranın e, şerpa çorbası, şerpa sup dedikleri inanılmaz lezzetli bir çorba. Her türlü sebze var. İçine de böyle hamur da atıyorlar. Tam böyle enerji verici bir şey. Ondan sonra işte haşlanmış pirinç, e, sebzeli pirinç. Bir de onların momo dedikleri, bizde e, Tatar böreği derler, puf böreği derler. Ona benzer bir e, börekleri vardı. Onlardan yedik. Genellikle hani böyle et met pek yemedik. Hatta ben bir iki et yiyeyim dedim. Fakat e, yak, onlar yak öküzü, yak ineği yiyorlar. Zaten Hindular biliyorsunuz, Budistler e, pek et yemezler. Ama konuklar için yak öküzü kesiyorlar. Ama e, o yak öküzleri de sürekli o dağlara, te, tepelere çıktığı için adeleli, etini pişirdiğiniz zaman jiklet gibi e, çiğneyip çiğneyip diye tükürüyorsunuz. Yani çok şeyli bir etti.
Şimdi e, biz sizi gönderdiğimizde daha açık tenliydiniz. Böyle biraz daha bronzlaşmış bir şekilde geldiniz. Hem ondan hem de oradaki tehlikelerden de biraz değinirseniz.
Şimdi tabii oraya gittim, güneşte yattım gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Asla öyle bir şey yok. Bu yanık tamamen soğuk yanığı çünkü gündüz güneş var gibi zannediyorsunuz ama o dağların, Himalayaların arasından öyle bir rüzgar esiyor ki insan suratına şamar gibi biniyor. Şimdi hani güneş var diye güneş yağı kullansanız ama o rüzgar estiği zaman e, ters teper diye ben hiçbir şey kullanmadım. Dolayısıyla böyle burnum soyuldu, alnım soyuldu falan filan. Zaten sakalı da hani daha fazla yıpranmasın diye bıraktım cildim. Çok da güzel cildim var <laughs> bu arada. Onun dışında bir soru daha vardı. Onu şey...
Teoman Bey, e, peki neler hissettiniz oraya çıktığınızda?
Ya şimdi tabii dünyanın zirvesinin bir altında olmak insana garip duygular veriyor. Hele çalıştığınız iş yerinin bayrağını dikmek daha başka bir duygu da veriyor insana. Ben şunu gördüm, hep kitaplarda gördüğümüz o muhteşem manzaraları ben fiilen gördüm. Himalayaların o muhteşem böyle Çin Seddi gibi dizilmiş heybetli şeylerini gördüm. Ben çok mutlu oldum. Ha, çok da yoruldum açıkça söyleyeyim. Yani bir ara hatta dedim pişman. Ya ne işin var kardeşim senin buralarda falan dedim kendime ama o manzarayı görünce dedim ki o yorgunluğa değdi.
Dünyanın en yüksek tepesi Everest'in sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre. Everest'in Base Camp denilen bölgesine geldik. Bundan sonra ee, profesyonel dağcıların zirve yaptığı yer var. Ee, tabii ben o kadar yapamayacağım. Ee, buraya gelinceye kadar gerçekten bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ee, gelmişken tabii ki yabanımızın bayrağını da açalım. Yabanın bayrağını dünyanın zirvesine dikmiş olalım.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. E, hem maceralarınızı hem de deneyimlerinizi bizimle paylaştınız. E, başka bir programda tekrar görüşmek üzere diyorum ve Teoman Bey'in Himalayalar macerasını bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, bir programda bunu uzun uzun e, tekrar e, göstereceğiz. Şimdi onun hazırlıkları içindeyiz. Ben te- ben teşekkür ederim.